Kötü bir maç. Kaybedilmiş iki puan. Ee, üzgünüz ama bu kadar kötü bir maça bir puan hanemize artı olarak bir yazabiliriz. Ee, bu da iyi denilebilir. Oyun, oyunun ilk bölümü ilk yirmi dakika, on beş yirmi dakika istediğimizin birçoğu oldu diyebilirim. Sonrasında baskılarımızın yine hızının düşmesi, rakibin baskılarımızı kırması ee, ve top bizdeyken yine özellikle ön bölümde yine istediğimiz, çok tekrar ettiğimiz ama istediğimiz şeylerin birçoğunun olmayışı. İkinci yarı oyunun ilk başında yine formasyon değişerek bir baskı, e, yine kırıldık. E, sonrasında çok üretken olamadığımız bir iki tane pozisyon var. Onun haricinde e, beklerken bu kadar çok pozisyon, bu kadar baksınıza sokmamız bizim zaten temel problemlerimizden. Bu bugün devam etti. Dolayısıyla e, çok olumlu konuşabileceğim sadece maçın ilk bölümü yirmi dakika diyebilirim. Onun haricinde son bölümde yine risk alarak alabildiğimiz, dışarıdan içeri sokmak, e, soktuğumuz ve alabildiğimiz en fazla riski aldık bence. E, bu da e, çok e, sahaya yansımadı. Dolayısıyla bir puan. E, Al- Alanyaspor'u da tebrik ederim. Gayet cesurca oynadılar. İyi oynadılar. Onlar da başarılar. Biz şimdi dinleneceğiz. Duygu olarak biz aşağıda kalmamamız gerektiğini bir kez daha, maç kolay kazanılmazı bir kez daha e, deneyimledik. Bu hepimize, e, bütün bana, ekibime, tüm oyuncularıma bir e, uyarı olsun. Yani hazırlanışı ve e, yaşayışı bakımından değerlendirdiğinizde tabii ki Arsen'in olmayışı, Savic'in olmayışı çok büyük etken. Özellikle top bizdeyken baskı kırmada ama e, bazen bu nasipsizlikler olabiliyor. Ta- talihsizlik diyelim buna. Çünkü Arsen Cuma günü sakatlandı e, sahanın dışında. Yapacak bir şey yok. E, kaybedilmiş iki puan diye bakmıyorum ben. Dolu tarafından bakalım. Çok kötü bir oyun ve bir puan iyi diyelim.
Evet.
Bugün bence beklediğimizin çok altındaydı. Ki bu, bu tip baskılarda baskıyı kıran, öne doğru pas hatası daha az yapan, direkt oynayan, oynamaya çalışan beklentimizdi ama bu çok riskli bir alandır. Geçen hafta yanılmıyorsam söyledim onu size veya bir önceki hafta söyledim. Bu bunların performans düşüklüğüne ve takıma etkisini konuştuğumuzda bakın bunlar bu durumlara düşüyoruz. Dolayısıyla çok fazla aşırı sorumluluk verdiğinizde bu genç oyunculara şöyle olur. İşte çıkardığınızdan hoca yuhlanabilir. Biz Trabzonspor'un geleceğini inşa etmeye çalışıyoruz. Evet, bu arada bunlar oyuncularla yapıyoruz. Olay da Kristo da bizim için çok değerli. Bugün performansının altındaydı bence. Birçok oyuncu gibi. Gayet doğal.
Evet, başka soru? Son soruyu alıyorum.
Selen Saykal, Kuzey, Kuzey Ekspres. Hocam, e, bugün sahada alınan beraberlik bu uzun Süper Lig maratonunda nasıl yorumlanmalı? Sizin için bir engel mi? Yoksa Trabzonspor'un hedeflerine ilerleyişi doğrultusunda atılan küçük bir geri adım olarak değerlendirilebilir mi? Ve bugün e, sahada ve oyunda gördüğümüz eksiklikler aslında e, bunları e, düzeltmek, tolere etmek için de bir fırsat olarak değerlendirebilir misiniz? Teşekkürler.
Yani e, Trabzon'da bu statta kimle oynarsanız oynayın. üç puan haricinde bir şey düşünmemiz mümkün değil. Bu dışarıda da oynadığımız maçlarda aynı. Bizim hedefimiz hep üç puan. Fakat gerçekçi yaşadıklarımıza baktığımızda karşımıza bir tablo çıkıyor. Bir de sizin görmediğiniz, insanların bilmediği bu maç için hazırlanış bir süreç var. Bu süreçte neler yaşadık ifade ettim. Özellikle rakibin baskı ve beklerken ki durumları ki bekleyeceklerini biliyorduk. Baskı yaparlarsa da bu şekilde baskı yapacaklarını biliyorduk. Burada e, özellikle Arsen'in olmayışı diyorum. Ki Savic bence sezonun en iyi performanslarından takım için oyuncularından bir tanesi. Ama Arsen'in bugün sol ayaklı stoper Arsen'in olmayışı bizim oyun şablonumuzda tekrarımızın dışına çıkmak zorunda kaldık. Bu net. Bu maç için söylüyorum. Hedef olarak benim gösterdiğim hedef belli. Trabzonspor olarak biz, insanlar kızabilirler. Bu başkanımızın e, yönetimdeki abilerimizle konuştuğumuzda sezon başından şu, şu sürece kadar yaşadığımız süreçte bence en gerçek şey bu. bir ile dört arasındaki hedef. Bu hedefte bir şaşma yok. Ee, rakibinizin de iyi oynadığını, sizden daha iyi oynadığını kabul etmelisiniz bazen. Bu maç için oyunun ilk bölümünde biz daha iyiydik. İkinci bölümünde ve son bölümünde bence onlar daha iyiydiler. Bugün bu kayıp bizi üzdü tabii ki. Yani buradan ben mutlu olacak halim yok ama totalde baktığınızda doksan dakikada bir korner atmışız. E, rakibin e, baksa girişi çok fazla. Bir puan artı bir. Bu beni mutlu etmez, asla etmez. Ben bunu kabul etmem. Ama bundan daha önemlisi benim için bu maçtan çıkartacağım en büyük sonuç. O yüzden sizden bu konuda da yardım istiyorum ve bunu haftalardır söylüyorum. Çok böyle gerçeğin dışındaymış gibi işte oyuncu bazında olabilir. Ve herhangi bir küçük bir problemde de çok elli milyon, yüz milyon, altmış milyon bir şey. Bunları bu çocukların hepsi takip ediyor sosyal medyalarında ve bunlar etkileniyorlar. Ve bize bir fayda sağlamıyor. Bizim Trabzonspor olarak puan ve puanlara ihtiyacımız var. Tra- İçeride özellikle üç puana ihtiyacımız var. Kazanmaya ihtiyacımız var. İyi oynamaya ihtiyacımız var. Bugün beni üzen şey, oyun adına bir şey konuşamıyorum şu an.
İlk yirmi dakika haricinde oyun adına bir şey konuşamıyorum. Ve ben kendimi de bu konuda kabahatli buluyorum. Bunun için de nasıl çalışıyorsak tekrarlarımız, ama burada şöyle bir e, anlayışınıza sığınabilirim. E, gerçekten oyun şablonumuzdaki merkez iki oyuncumuz dediğim oyuncuların olmayışı çok büyük bir etken, onu söyleyeyim yani. Onu söyleyeyim. Performans düşüklükleri de etken, psikolojik durumlar etken.